Akşam böyle değildi. Ee, size söylüyorum, dün çektiğim video silinmiş desem. Bakınız. Şöyle getir. Hayır, daha bitmedi. Of. Hepinize merhaba. Çok güzel bir partiyle karşınızdayız. Evet, parti bile olacak. Bu ne partisi? bir K partisi. Maalesef ben hala daha bir K olamadım ama annem bir K oldu ve onun tarif kanalı var bildiğiniz gibi. Eski videolarımdan da tanıyorsunuzdur. Ben ara ara ufak ufak söylüyordum, hani tarifleri merak edersiniz diye annemin kanalında linke bırakıyorum falan diyordum. Ama çok da bilmiyor olabilirsiniz tabii yeni takipçilerim. Annemin bir tarif kanalı var. Çünkü annemin çok güzel bir şef kadar yetenekli olduğunu düşünüyorum. Hani abartmayayım. Ee, şimdi hani hemen linçlemeyin aşağıda o şef mi falan bunları yapıyorsa falan. E, hayır arkadaşlar, kendi içimizde biz annemin el lezzetini çok beğeniyoruz. O yüzden de kanal açtı, çok güzel pratik tarifler veriyor. Hani bizim olağanüstü bir e, şeyimiz yok size. Mütevazi olmak istiyorum burada da. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Şimdi parti malzemelerine geçmek istiyorum. Partinin en olmazsa olmaz şeyi nedir? Tabii ki de bir K pastası. Annem bir K pastası için hazırlanışını çok güzel bir videoya dönüştürüyor. Yavaş yavaş çekmeye de başladık. Ve ben de pasta malzemelerini size gösterip tanıtmak istiyorum. O kadar güzel şeyler aldık ki çünkü. Şunlara bakar mısınız? Rengarenk çikolatalar var. Yuvarlak olanlar fındıklı. Böyle yassı olanlar da bademli. Bunlar böyle çikolatalar. Hepsi pastanın içinde olacak bu arada. Ve burada da çakıl taşı şeklinde. Bayağı da çok aldık çakıl taşını. Uhu. Böyle yani. Burada da bu kadar çekirdek var. Çekirdeği de çok seviyoruz. Günde bayağı bir tüketiyoruz. O yüzden çekirdeği de almak istedik oradan. Çünkü böyle bay, e, reklam yapmak istemiyorum. Bir kuru yemişçi vardı yani. Bunları oradan aldık. Çok güzellerdi. Bir sürü çikolata ve jelibonlar vardı. Hatta jelibon almadığımızda da sonradan çok pişman olduk. Ama yapacak da bir şey yok. Bir dahakine alırız artık. Biz bunları pastaya katmaya gidiyoruz. Size en son dün akşam göstermiştim ve dün akşam böyle değildi. Ee, sabah bunu kesmeye karar verdik. Biraz dinlensin dedik. Ama fark ettiyseniz renkleri akmış, renklerin akmasına rağmen çok ayrı da bir hava katmış bence. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Gayet güzel duruyor. Şimdi bunu beraber keselim. Ta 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 tam. Böyle bir spatula işgal var yanımda.
Benim de böyle bir spatula eşgal diyelim.
Evet, şimdi bunu zaten biliyorsunuz, söylememe gerek yok. Ünlü bir kişinin ablasıyım demiştim ve bir milyon izlenmişti.
Kimse de yani beni tanıyamadı, aşk olsun arkadaşlar lütfen.
Yani aşk olsun. Şimdi kesiyoruz. Yani ben kesiyorum. Çünkü bu şerefe nail olabilecek tek insan benim şu anda.
Nasıl ama? Hadi hadi.
Ben bunu şöyle keseceğim. Annemin niyetine kesiyorum. Nice yüz binlere diyorum.
Aynen. Bir sonraki hedef o zaten.
Kestim.
yüz bin abone plaketi gelir yani artık.
Ben bunu bir de şöyle yapalım diyorum. Çünkü şöyle dilim dilim. Anlatabilmişimdir mi? Herkes bir dilim alacak şimdi. Bu dilim size yeter de artar <laughs> bence.
Aynen.
Tabağa getirdim.
Biraz şey olmasa da bana göre. Gözüm doymuyor.
Şimdi ben size içini de göstermek istiyorum. Bakınız. Şöyle getir. Hayır, daha bitmedi. Of.
Daha ne kadar dinleyeceğim bunları? Vazgeçmeseydin. Gelmeseydin. Öf öf! Yeter!
İçini gösteriyor ya güya.
Tamam bırak. Çok iyi anlaşıyoruz. İçi böyle arkadaşlar.
Şöyle o kadar yakınlaştırma.
Kameraman da bir baksa keşke hani. Nasıl gözüküyor gözükmüyor.
Buraları yapacağım biliyorsun.
Dersin beni ilgilendirmez.
İyice kesmemişsin Gamze orayı. Bak yapamadın.
Ups. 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 Ups yani. Bunu gösteremeyiz artık. Pastanın içini de böyle göstereyim size.
Yok böyle bir şey.
Yok böyle bir lezzet ya. Bol malzemeli.
Yemek için sabırsızlanıyorum vallahi, yalan değil.
Evet.
Şimdi bir <laughs>
Şimdi bir tadına bakalım. Ben bol çikolatalı yeri geldi.
yok böyle bir şey ya. Çok iyi.
Her lokmada çikolata geliyor. Ağzınıza fındıklı falan geldi bana. Çok güzel.
Bayıldım ben.
Ben de.
Şüphem yoktu zaten. Mükemmel.
Evet. Biz alışılmışın dışına çıktık. Aslında hep çikolatalı yapıyorduk. O yüzden biraz böyle meyve aromalı yaptık ve içini çikolatalarla doldurduk. Fındıklısından bademlisine ve çakıl taşlarına bir sürü şey vardı. Bence
Bence çok yakışmış limonla çikolata bu arada. Müthiş olmuş.
evet, zaten yakışmaması saçma olurdu. Yani bunun kötü olma ihtimali yoktu bu arada bu pastanın. O yüzden yine de tatmak istedik yani. Son bir kez.
O zaman ne diyoruz? Eğer benim de bir K özel videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, bir saniyenizi alıyor ve ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. O yüzden abone olmayı unutmayın ve bu videoya destek için beni beğenmeyi unutmayın. Çünkü çok önemli. Ben de dokuz yüz yedi aboneyim şu anda ve çok az kaldı bir K'ya. bir K özel videosu için de aşağıya önerilerinizi bekliyorum. Çünkü hani önerileri hani bulamayabilirim ben. O yüzden farklı da bir şey olsun istiyorum. Pasta olmayabilir, daha farklı şeyler bulabilirsem içerik güzel olur diye düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar ne olduğunu bilemezsiniz. Dün ne olduğunu size söylüyorum. Dün çektiğim video silinmiş desem. Of, çok moralim bozuldu. Yani buraya gelene kadar çok sinirim bozuldu. Şu an dedemgilden gidiyoruz da. O yüzden burada da bunu söyleyeyim dedim. Hani pasta videosu. <laughs> Tam video çekerken birine ifşalandım. O yüzden öyle sonunda gördünüz zaten. Her neyse, ben normalde videonun son halini, yaptığımız, bitirdiğimiz halini çekmiştim ve dolaba gönderecektik. Onu söyledi, onu ondan bahsetmiştim size. Ve demiştim ki hani onu biraz bu dolapta bekledikten sonra da partilemeye geçeceğiz demiştim. Ama o video silinmiş yani son hali. Maalesef size son halini gösterememiş oldum. Belki annemin videosundan bir iki saniye koymuşumdur yani editte. Koyduysam o, koymadıysam da zaten sabahki hali. Ne dedin? Gel bakayım. Gel bakayım, gel gel.
Arabaya çarptıracağız. Saçımı bozma bak.
Editten gelen bir adet Gamze. Neden editten geliyorum? Size bir şey açıklayacağım çünkü. Evet, ben bu vlogun editini tamı tamına iki ay boyunca beklettim. Neden iki ay boyunca beklettim? Çünkü annem bir K olur diye öncesinden dokuz yüz aboneyken çektiğimiz bir videoydu bu. Ve gerçekten bir K olmuş gibi bir pasta yaptık, kutlama yaptık. Çok mutluyduk ve bir ay içerisinde de olamadı. Aslında biz bir ay değil bir hafta içerisinde de bir K olur diye düşündüğümüz için yaptık. Ama ne bir ayda oldu ne bir buçuk ayda falan oldu. İki ay oldu yaklaşık. Yani tam olmasa da iki ay denebilecek şekilde oldu. Başı düz diyorum yani ben. Ve o yüzden de ben dedim neyse atmayalım ya dedim. Çünkü üstünden neredeyse iki ay geçmiş ve iki ay geçtiğinde de o pastayı biz beğenmemeye başladık. Hani pasta gözümüze çirkin görünmeye başladı. Ya daha iyisini yapabilirdik dedik. Çünkü annem o kadar gelişti ki pasta konusunda, yani bunu çıkarmaya bizim yüzümüz yoktu size karşı. Dedik yani böyle bir Şey olmasın dedik ya, başka bir şey yapalım. Hani bu olmadı, beğenmedik. Ben dedim çöp mü olsun, bu vlog çok komik ve eğlenceli bir vlog oldu. Hatıra olsun diye bırakıyorum. Sizin takdirinize kalmış. Sizce pasta gerçekten iyi miydi yoksa bizim beğenmediğimiz kadar var mıydı? Ya beğenmedik değil aslında. Tadı falan her şeyi güzel. Ama biraz basit kaçtı. Yani bize yakışmadı. Bu arada yeri gelmişken abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.